Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Binomo platformunu tanıtmak istiyorum. Binomo bir ikili opsiyon platformu arkadaşlar. İkili opsiyon ne demek? Hemen size şöyle basitçe göstereyim. Bakın burada iki tane tuş var. Bir yukarı ve bir de aşağı yönlü tahminde bulunabiliyoruz. Mesela ben şu anda yukarı yönlü bir tahminde bulundum. Bakın buradan benim bir giriş fiyatım oluştu. Şurada da bir bitiş çizgimiz var. Bu süre zarfında, bu süre dolduktan sonra, yani bitiş çizgisine ulaştıktan sonra benim tahminimin üstünde bir fiyat olursa ben kazanç sağlamış olacağım. Tahmin ettiğim fiyatın altına inerse de kaybetmiş olacağım arkadaşlar verdiğim parayı. Ne kadar kazanacağımı da buradan görebiliyorum. Bu tarz ikili işlemlere ikili opsiyon işlemler deniyor. Mantığı bu kadar basit. Ben şimdi size açıklama kısmında bir link bırakacağım arkadaşlar buraya kayıt olmanız için. O linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Eğer ki siz mobil uygulama üzerinden kullanmak istiyorsanız da yine o linke tıklayıp hemen aşağı sayfanın aşağısına indikten sonra burada ilgili bölümden indirmenizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela Android kullanıcıları için buna tıkladığınızda sizi direktmen Binomo'nun indirme sayfasına götürecektir. Yükleye bastığınızda da cihazınıza bu inecektir. Oradan da kayıt olup devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben anlatımlarımı bilgisayar üzerinden sizlere göstereceğim. Birebir aynı mobil uygulamayla. Hiçbir farklılık yok. Yine bunu izleyip bu mobil uygulamayı da kullanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beraber sizle kayıt olalım. Bakın şurada oturum aç butonu var. Oturum aç'a tıkladığımda karşıma kayıt ol ya da oturum aç seçenekleri çıkıyor. Yine Facebook ya da Google Play hesabınız üzerinden girişinizi yapabilirsiniz. Kaydınızı olabilirsiniz. Şuradan mail adresimi kopyaladım. Bakın kayıt ol yerinden şuraya yapıştırıyorum. Burada da bir şifre belirleyelim. Deneme 123 diye. Şöyle bakalım. Deneme 123. Para birimimi TL olarak seçtim. Şuradaki şartı onaylayıp hesabımı oluşturuyorum. Hesabımı hemen oluşturdu. Bakın burada bana bir seçenek geldi. Telefon numarası girmek istiyor musunuz diye. Ben telefon numarasını burada girmeyeceğim. Hesap güvenliğiniz için girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama girmeseniz de oluyor. Buradan kapattım. Yine burada bana başlangıç şeyi soruyor tanıtım için. Ben daha önce işlem yaptım diyorum. Ben size zaten detaylı kullanımını göstereceğim şimdi. Yine buradaki aşamaları atlamamız gerekiyor. Şöyle tıklayalım dediği yerlere. Şimdi şuradaki simgeye bastığınızda Binomo simgesine tekrardan aynı sayfaya gelecektir. Eğitimi bitire basıp eğitimimizi bitirdik arkadaşlar. Hesabınızı oluşturduktan sonra bakın şurada ilk para yatırma bonusu seçeneği çıkıyor. 30 dakika içinde para yatırırsanız %25 kazanç sağlayacaksınız. Yani 100 lira yatıracaksanız 125 lira olarak hesabınıza gelecek bu. Bunu değerlendirmek isteyenler ilk 30 dakikada bunu değerlendirebilir arkadaşlar. Hemen şurada profil kısmımız var. Buraya tıkladığınızda yine profil kısmı geliyor arkadaşlar. Burada telefon numaranızı ekstra girmek isterseniz tekrardan girebiliyorsunuz. Yine 90 ile başlaması gerekiyor. Mesela telefon numaranız 535 diye devam ediyorsa artı 90 yazıyorsunuz. Artı 2'ni de yazıyor zaten. 535 diye böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu girmeniz gerekiyor. Aşağılara indiğimizde yine platform dilini buradan değişebiliyorsunuz. Kullanıcı adı oluşturmanız gerekiyor. Mesela Trader 3455 yazalım böyle. Onayladı şu anda. Kaydede basarsam bunu kaydedecek. Yine kişisel veri kısmına isim, soyisim, cinsiyetiniz ve doğum tarihinizi girmeniz gerekiyor. Yine geri gelelim şöyle. Hemen şurada bir seçenek var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınızda karşınıza burada seçenekler çıkacak. Hangi parametrelerle işlem yapmak istiyorsunuz buradan seçebiliyorsunuz. Euro, altın, dolar cinsinden şeylere ikili opsiyon girebiliyorsunuz arkadaşlar. Para yatırma seviyenize göre VIP seviyeniz artıyor. Mesela 80 TL ile 4000 TL arasında para yatırırsanız standart bir kullanıcı oluyorsunuz. 4000 TL üzerinde bir yatırım yaparsanız Gold, 8000 TL üzerinde bir yatırım yaparsanız da VIP seviyesine ulaşmış oluyorsunuz. Bu seviyelere ulaştığınızda da buradaki seçeneklerde işlem yapma şansınız oluyor arkadaşlar. Yatırmazsanız da bunlar kapalı kalıyor. Bunları kullanamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada tıkladığımda yine detayları gözüküyor. 80 TL'de standart, 4000 TL'de Gold ve 8000 TL'de VIP oluyorsunuz. Detayları yine belirtilmiş. Şimdi tekrardan Crypto IDX kısmına tıklayalım. Bakın burada bazı şeyler var. %83 vesaire yazıyor. Bunlar nedir? Hemen kısaca bunlardan bahsedeyim sizlere. İlk başta şurada gerçek hesap yazıyor. Bunu tıkladığınızda gerçek hesap ve demo hesap arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tam kullanmayı öğrenmeden kesinlikle para yatırmayın, işlem yapmayın arkadaşlar. Burada demo hesap var. Kayıt olduğunuzda size 8000 TL'lik bir bakiye veriyor. Bu bakiye ile kullanmayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapattım. Bakın burada mum çubuk grafiğimiz var. Buradaki grafik tipi kısmından bunları değiştirebilirsiniz. Ben mum çubukta kullanmayı sevdiğim için mum çubukta kalsın istiyorum. Burada süre kısmı vesaire var arkadaşlar. Şimdi bunlara değineceğim. Bakın burada tutar kısmı var. Yine tıkladığınızda hazır tutarlar burada çıkıyor ya da kendiniz elinizle yazabilirsiniz. Mesela 155 ya da 100 TL olarak yazabilirsiniz bunu. Burada saat kısmı var arkadaşlar. Şurada ikiye bölünmüş kısım. Burası 15 dakikalık periyotlardan 1 saate kadar çıkıyor. Yani 15, 30 dakika, 45 ve 60 dakika görebilirsiniz bunu. Ya da şurada birer dakikalık, şu anki saatten itibaren birer dakikalık süreyi burada görebiliyorsunuz. 5 dakikaya kadar izin vermişler. Mantığı şu. Mesela ben 13.45'e tıklarsam arkadaşlar bakın finish kayboldu. Finish çok uzak bir yere gitti arkadaşlar. Kaç dakika varmış? 53 dakika varmış bitmesine. Eğer ki bunu 1 dakikaya çekersem de şurada kalan süre gördüğünüz gibi değişiyor. Mesela şunu 30 dakikaya çekelim. Yaklaşık 22 dakika kalmış bunun bitmesine. Bu şekilde saat ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Şurada değerler görmüştük. 1 dakika ile 5 dakika, 15 dakika ile 60 dakika arasında değişik yüzdelik rakamlar var. Bunlar da şu anlama geliyor. Mesela şuradan göstereyim size. Avustralya doları ile dolar arasında bir parametre var burada arkadaşlar. Pardon, parite var. Şöyle tıkladığınızda Bakın kazanç oranı %80 olarak gözüküyor. Yani 100 liralık bir işlem yaptığımda eğer ki işlemim doğru sonuçlanırsa, tahminim doğru çıkarsa 180 TL bir kazanç elde edecekmişim. Yani bunun 100 lirası benim, 80 TL'lik bir kazanç elde edeceğim. Eğer ki kaybedersem 100 liram kaybolacak. Şimdi tekrardan bakalım. Bakın şurada 1 dakikalık, 2 dakikalık seçenekler mevcut. Eğer ki ben 1 dakikalardan birini seçersem, dakikalar yani 5 dakikalık periyotlardan birini seçersem arkadaşlar kazancım %78'e düşüyor. Yani 100 TL'm 178 TL olacak. Eğer ki 15 dakikalık periyotlardan birini seçersem de kazancım %80 oluyor. Yani 100 TL'm 180 TL oluyor. Burada gördüğünüz rakamlar bunu ifade ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en yüksek kazanç kripto parada. Ben zaten anlatımlarımı kripto para üzerinden sizlere göstereceğim. Ama dilerseniz VIP seviyenizi arttırıp Facebook, Netflix gibi şeylere de ikili opsiyon işlem yapabiliyorsunuz. Bakın Qualcomm var, Ferrari var vesaire vesaire birçok opsiyonunuz mevcut. Burada Crypto IDX yazıyor. Mesela aşağı kaydırdığımda da burada Bitcoin yazıyor. Bitcoin'inki gördüğünüz gibi çok düşük. %30 civarında. Yani 100 TL'm kazancım da 130 TL olacak. Crypto IDX nedir? Ondan bahsedeyim. Crypto IDX indeks demek arkadaşlar. Kripto indeksi, altcoin indeksi. Bunlar bir sepet yapmışlar. Şurada da resimlerini kabaca görebiliyorsunuz. Ben hepsini tam seçemiyorum. Bitcoin, Ethereum var burada. Birkaç tane coin'den sepet yapmışlar. Bunların ortalama fiyatı artıp azaldığına göre tahminde bulunuyorsunuz işte. Yine altcoin'lerden buraya yine bir sepet yapmışlar arkadaşlar. Altcoin'ler üzerinden yine yükselecek mi, alçalacak mı şeklinde tahminde bulunabiliyorsunuz. Yan yana iki tane panel de açabiliyorsunuz birden fazla takip etmek için. Mesela altcoin'i buraya açalım. Şuradaki artıya tıkladığımda yine kripto indeksi buraya atabilirim. Yine bir tane daha tıkladığımda arkadaşlar artıya. Mesela buraya da Bitcoin'i ekleyelim. Şöyle 3 tane parametrenin arasında geçiş yapabiliyorum hızlıca. Şuralardan bahsedeyim hemen size. Bakın burada geçmiş butonu var. Para yatırmayı en son göstereceğim size arkadaşlar. Geçmiş butonuna tıkladığınızda en son yaptığınız işlemleri burada görebilirsiniz. Yine turnuvalar kısmı var burada. VIP seviyenize göre buradaki turnuvalara katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada Golden Rush demiş. Katılmak için 59 TL ücret ödemeniz gerekiyor. Şurada birinciye 2550 TL ödül veriliyormuş vesaire. 17.000 TL fon varmış arkadaşlar. Yine ödül dağıtımını bu şekilde görebiliyorsunuz. Turnuva bilgileri kısmından detaylarına bakabilirsiniz. Yine liderlik sıralamasını da bu şekilde görebiliyorsunuz. Yine tekrardan turnuvalara gelelim. Bakın şurada Daily Free yani günün bedava yarışması anlamında. Geldiğinizde burada 0 TL kayıt olun diyor. Buna basalım hemen, kaydımızı olalım. Turnuvayı aç diyor. Açalım turnuvayı. Yatırmaya devam et diyelim. Tamam. Turnuva şu anda açık. Burada yaptığım işlemler buraya dahil olacak arkadaşlar. Kazanan 1500 TL ödül kazanacak. Yani pardon, toplam ödül bu 1500 TL'ymiş. Kazanan birinci mesela 200 TL kazanacakmış vesaire. Bu şekilde günlük ödüllere katılabilirsiniz. Yine turnuva bilgilerini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. İlla paralı şeylere girmek zorunda değilsiniz yani. Takvim kısmına gelelim. Takvim kısmı çok önemli arkadaşlar. Burası günlük haberler kısmı. Yani temel analizin yapıldığı kısım burası. Burada tıkladığınızda ilgili bölüme detaylarını görebiliyorsunuz. Neyi etkileyeceğini, tahminleri vesaire burada görebiliyorsunuz her şeyi.
Takvim kısmını burayı kurcalamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yine geçmişleri de buradan görebiliyorsunuz ne olduklarını. Mesela FED faiz artırımına gidecekmiş vesaire, hepsi burada paylaşılıyor. Buradan takip edebilirsiniz. Hediyeler kısmı var. Burada para yatırma bonusu gibi ya da turnuvadan kazandığınız ödüller vesaire bu kısma gelecektir. Buradan görebilirsiniz. Eğitim kısmı önemli. Hiçbir bilgi sahibi değilseniz bu konularda yine buradaki eğitim kısmından öğrenim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradaki alt kısma gelmek istiyorum. Burada 5 saniyelik zaman periyodu diyor. Ben ne demiştim arkadaşlar? Şurada grafik tipinden mum çubuk kullanıyorum demiştim. Şöyle geri çekelim bunu. Gördüğünüz gibi bu her bir mum çubuk 5 saniyeyi temsil ediyormuş. Ben bunu istersem değiştirebilirim. Mesela 1 saati tıklarsam her bir mum çubuk 1 saati temsil edecek arkadaşlar. 1 saat bitiminden sonra mesela şu anda 12.53 ya. Saat tam 13 olduktan sonra yeni bir mum çubuk çıkacak. 14'e kadar da bu devam edecek. Aynı şekilde 5 saniyeyi de bunu düşürebilirsiniz arkadaşlar. Şu en altta çizim aracı var. Bu çizim aracı teknik analiz kullanan arkadaşlar için geçerli. Eğer teknik analiz bilmiyorsanız buraya girmeyin arkadaşlar. Şurada da işlem araçları bölümü var. Bu işlem araçları hareketli ortalamalar, Bollinger Bandları gibi teknik analiz araçlarını bize gösteriyor. Hazır olarak sunulmuş bunlar. Mesela Bollinger Bandına tıklayalım. Buradaki ayarları hiç değiştirmenize gerek yok. Uygulaya bastık ve karşımıza böyle bir tablo çıktı arkadaşlar. Buradan yine periyotları değiştirebiliriz. Mesela 1 dakikayı aldığımda tablo daha da değişecektir. 5 dakikayı aldığımda tablomuz iyice değişecektir arkadaşlar. Bunların kullanımını ayrıntılı olarak burada paylaşmışlar. Bakın şurada stratejiler kısmı var. Yine işlem araçlarına girdim. Stratejiler kısmına geldiğinizde burada acemiler için bir anlatım mevcut. Deneyimliler için yine burada var ve profesyoneller için de burada bir tanıtım mevcut arkadaşlar. Mesela Bollinger Bandı kırılması var burada. 5 dakikalık ve 15 dakikalık arasında tavsiye ediyormuş bize zaman çizelgesini. Burada detaylı olarak nasıl kullanmanız gerektiğini bize anlatmış. Siz bu öğrendiklerinizi pekiştirmek için kesinlikle bakın 100 TL daily free hesabı vermiş az önce turnuvaya katıldığım için. Demo hesap bakiyesi kısmı var bakın burada. Demo hesap bakiyesi kısmına girdiğinizde burada işlemlerinizi gerçekleştirin. Burada öğrendiklerinizi burada pekiştirip ondan sonra gerçek hesabınıza para yatırın dostlar. Direkt balıklama dalmayın lütfen. Stratejiler kısmını burayı kesinlikle hepsini teker teker okumanızda fayda var. Güzel bir anlatım olmuş gerçekten. Yine burayı kapatalım. Artık para yatırma kısmına gelelim arkadaşlar. Ben şimdi ana hesabıma geçiyorum. Size para nasıl yatırılır bunu göstermek istiyorum. Bu operayı kapatalım. Benim ana hesabım burada. Burada demo bakiyemiz var. 8000 TL'yi 11.368 TL'ye kadar çıkardım ufak denemelerle. Yine geçmiş kısmına bastığımızda burada görebiliyoruz arkadaşlar bunu. Dediğim gibi Crypto IDX kullanıyorum. Tekrardan bakalım böyle. Gördüğünüz gibi Crypto IDX duruyor. Bu Euro'yu da deneme amaçlı yapmıştım. Şimdi para ekle kısmına basıyoruz ve burada karşımıza bu seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Bakın Burada önemli bir detay var. Para yatırırken hangi banka kartını, hangi hesabı ya da hangi kripto cüzdanını kullanıyorsanız para çekerken sadece o hesabınıza ya da o kripto cüzdanınıza para çekebiliyorsunuz. Başka hiçbir yere para çekemezsiniz. Mesela sizin bir Papara kartınız var. Siz bu Papara kartından buraya bakiye yükleme yaparsanız çekim işleminizi sadece bu Papara kartına yapabilirsiniz. Başka bir yere yapamazsınız arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Minimum para yatırma tutarı 80 TL. Zaten birazdan göreceksiniz. Ben para yatırma işlemimi kripto para cüzdanımdan yapacağım. Hemen bu BTC, LTC kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada para yatırma seçenekleri mevcut. Gold, VIP, Standart vesaire burada görebiliyorsunuz bunları zaten. 80 TL'lik bir yatırma yapalım ya da şuradan kendi tutarınızı belirleyebiliyorsunuz. 100 TL yazabilirsiniz ya da 122 TL buradan belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Para yatırma bonusunuz varsa bu buraya eklenecektir. Şu anda benim bu hesabımda para yatırma bonusu olmadığı için ne kadar yatırırsam o kadar gelecek hesaba. Bonusunuz olduğunuzda da şurayı aktif ederseniz burada hesabınıza yatacak paraya etki edecektir o. Hemen aşağıya geldiğimde buradan coin'imi seç diyor. BTC'yi yatırmanızı tavsiye etmiyorum çünkü 15 dolarlık bir komisyon ücreti var. Cüzdandan yollanım ücreti. LTC'de 1,5 TL'lik gibi bir ücret var. Çok düşük miktarda. Ben onun için LTC'yi kullanacağım arkadaşlar. Yine para yatırma kısmına tıklıyorum. Bakın 100 TL olarak belirtilmiş burada. Ben bunu 80'e düşüreyim. 80 TL olsun. Minimum tutarı görelim. Yatıra tıklıyorum. Karşıma böyle bir ekran çıktı. Kripto para için. Diğerleri için de zaten standart yatırma yöntemleri mevcut. Ben şimdi telefona geçiyorum arkadaşlar. Telefondan size nasıl yüklediğimi göstermek istiyorum Binance borsası üzerinden.
Telefona geçtim şu anda. Gördüğünüz gibi burada sayfamız hala duruyor. Şimdi yapmam gereken şey Binance uygulamasına girmek. Buradan cüzdan kısmına geliyorum ve spot kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda bende yeterli bakiye bulunmamakta ama ben size nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Yine Binance'e girdim. Spot cüzdanımdayım. Withdraw diyorum arkadaşlar. Bu borsadan çekim yapacağım çünkü. Buradan arama kısmına LTC yazıyorum. Çünkü LTC yatıracağız. Tıkladım. Bakın hemen şurada scan var. Yani tarama şeyi var. Buna tıkladığımızda hemen buraya otomatik olarak taradı. Ama bakın burada bir hata verdi. Çünkü bizim cüzdan kodumuz şu. Hemen şöyle kamerayı açayım. Bizim cüzdan kodumuz MGB ile başlıyor ve GRB ile bitiyor. Sonunda bir de D var. Hemen gelelim bunu düzenleyelim. Şu 2 MGB ile başlayan kısma gelelim. Hemen şunun başındaki kısmı siliyorum arkadaşlar. Ve bunu sona doğru çekiyorum. Bakın sonu ne ile bitiyordu? D ile bitiyordu. Bu D'ye kadar olan kısmı da buradan siliyorum. Sildikten sonra cüzdan adresim burada otomatik olarak çıkmış oldu. Bu adresi tekrardan kontrol edin. Kesinlikle yanlış gönderim yapmayın arkadaşlar. Bunlar önemli. Buradan yine LTC ağımız otomatik olarak seçili çıktı. Komisyon ücreti de burada gördüğünüz gibi 0.001 LTC şu kısımda gözüküyor. Yaklaşık 1.5 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Burada amount kısmı var. Göndermek istediğim tutarı buradan belirliyorum.
Hemen tekrardan kameraya gelelim. Bakın şurada kalan miktar yazıyor. Ben tabii Türkçe çeviriye aldım bunu. Şunu kapatalım. Bakın burada amount remaining şeklinde bir şey yazıyor burada. Yani siz bu borsaya bu kadar gönderim yapmanız gerekiyor. Ne kadarmış, hemen bunu yazalım. 0.05533. Bu kadar yollamam gerekiyormuş. Ama gördüğünüz gibi şurada you will get yazıyor. Yani bu borsaya yolladığımda ne kadar gideceğini gösteriyor bana. Komisyon ücretini buradan düşüyor. Ben bu komisyon ücreti buradan düşmemesi için buraya ekstra bir ekleme yapacağım arkadaşlar. 0.001 eklemem lazımmış. Yani şurayı 56 yaparsam istediğim miktarda gönderimi yapmış olacağım. Withdraw'a bastığımda da gönderim işlemim gerçekleşecek arkadaşlar. Ben şimdi gerçekten alım satım yapıp bunu gönderimini yapayım. Bakalım borsaya ne kadar sürede geçiyor, bunu da test edelim.
Şu anda yükleme işlemimi gerçekleştirdim. Bunu takip etmek için şuradaki yine hesabım simgesine tıklayıp hesabım kısmına geliyorsunuz ve şurada işlem geçmişi butonu var arkadaşlar. Buna bastığınızda en son yatırma talepleriniz falan burada gözüküyor. Baktım şu anda yatırma talebim burada gözüküyor arkadaşlar. Şurada bakın iki tane bölüm var arkadaşlar. Şu anda ben ne yaptım? Saat 13.10'u baz aldım. Saat 13.10 olana kadar burada işlem açabiliyorum. İstediğim kadar işlem verebilirim. Bakın 8 TL'den basıyorum. Bas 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 bas. Birden fazla istediğim şekilde işlem verebiliyorum gördüğünüz gibi. Ama bu şu çubuğa geldikten sonra artık 13.10 için işlem açamayacağım. Yani açacağım yeni bir işlem 13.11 için geçerli olacak. Nereye gitti o? Yani bundan sonraki bölüme gitti. Şurada bir yere denk gelecek yeni açacağım işlem. Bakın onu da açtığımda artık burada denk geldi gördüğünüz gibi. Yine 13.10'a çektiğimde bir tane burada var, bir tane de burada bitiş çizgisi var gördüğünüz gibi. Mantığı bu şekilde işliyor. Bakalım bunlar bir sonuçlansın. Bunları tamamen rastgele yaptım. Birazdan büyük miktarlarla işlem yaparız. Deneme amaçlı. Yine gerçek hesaba bakalım, paradan gelmemiş. Toplam bakın 72 TL'lik bir yatırım yapmışım. Kazancı bana 131 TL getirecekmiş. Yani benim paramla beraber 131 TL kazandıracakmış. İşlem geçmişimde de kaç tane işlem açtığımı görebiliriz. 9 tane açmışım. Bakın burada ne kadar süre kaldıklarını gösteriyor bana. Mesela şunlarda 20 saniye varken burada 1 dakika 20 saniye var gördüğünüz gibi. 1 dakika sonrasını açtım çünkü işlemi. Kazandığınızda şöyle bildirim geliyor. Bakın şurada da bakiyem hemen anlık olarak güncelleniyor arkadaşlar. Yaklaşık 5 ila 10 dakikalık bir süreçte de gerçek hesabıma bakiyem gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Gerçek hesabıma geçtiğimde de burada gördüğünüz gibi işlem gözükmüyor. Yine demo hesabıma geçersem de burada işlemim devam edecektir. Ya da şuradan farklı bir parite açabiliriz. Crypto IDX'miş. Mesela Altcoin IDX açabiliriz. Yine buradan demo hesabım üzerinden farklı bir işlem yapabilirim arkadaşlar. Şimdi para yatırmasını böyle gösterdim. Şimdi para çekme kısmına gelelim. Para çekmeniz için kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine 18 yaş kuralı mevcut. Yine buradan bakarak şeyi takip edebiliriz. Yine para ekle kısmına basarsanız burada para çek kısmı da karşınıza çıkacaktır. Ben şu anda Kimlik doğrulaması yapmadığım için para çekimimi yapamayacağım. Size, yani bunu size gösteremeyeceğim. Ama ortalama kimlik doğrulama süresi 10 dakika olduğunu iddia ediyorlar. Yine takıldığınız herhangi bir şey olursa bakın Binomo sayfasına geldim. Şurada 3 nokta işareti var. Buna tıklarsanız arkadaşlar burada eğitim kısmı var. Terimler sözlüğü kısmından terimlere buradan bakabilirsiniz. Bollinger Bandı, boğa, direnç vesaire burada bunları gösteriyor. Yine gelip buraya bastığımızda yardım merkezi var arkadaşlar. Buraya basarsanız da karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan para yatırma, para çekme, hesap işlemleri gibi tüm işlemlerinizi buradan öğrenebilirsiniz nasıl yapıldığını. Ayrıntılı olarak her şeyi burada paylaşmışlar arkadaşlar. Şuradaki soru işaretine bastığınızda da arkadaşlar buradan canlı destekle iletişim kurabiliyorsunuz. Aklınıza takılan her şeyi buradan sorabilirsiniz canlı desteğe. Yine ben meşgul etmemek adına buradan geri çıkayım ve kapatayım ve videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar yine. Yine Telegram grubum açıklama kısmında mevcut. Açıklama kısmında bıraktığım linke tıklayıp buraya kayıt olabilirsiniz. 8000 TL'lik deneme hesabı bize veriyor ve bu 8000 TL ile istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabi bu demo hesabı. Para yatırma işlemini de size canlı olarak gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.